Merhaba arkadaşlar. Reunion, Hint Okyanusu'nda Avrupa aristokrasisi ve Afrika tatlarıyla renklenmiş küçük bir Fransa adası. Adadaki hemen hemen her şehirde kolonyal tarzda şık konaklar görebilirsiniz. Adadaki tüm yol ve kurum işaretleri Fransızca olarak yazılmış. Bugün size bu ada hakkında ilginç olan ve okyanusta inşa edilen Fransa tarihinin en pahalı yolu hakkında bilgiler vereceğiz. Reunion adasının yüz ölçümü iki bin beş yüz on iki kilometre kare ve Avrupa'da Lüksemburg yüz ölçümüyle neredeyse aynı. Burayı haritada hızlı bir şekilde bulmak istiyorsanız adaya yedi yüz kilometre uzaklıktaki Madagaskar'ı bulmalısınız. Uzun bir süre Reunion, insanlardan tamamen arınmış, kutsanmış bir yer olmayı başardı. Ama durum onuncu yüzyılda Arap gemilerinin ada kıyılarına gelmeye başlamasıyla değişti. Ancak Araplar buraya hemen yerleşmediler. on altıncı yüzyılın başında Portekizliler, gezgin ve kaşif Diogo Dias liderliğinde Reunion'a geldiler. Böylece eski dünya sakinlerinin ilk yerleşimleri olarak adaya yerleştiler. Sonra zamanla Araplar, Hintliler, Çinliler ve Afrikalılar da buraya gelmeye başladı. Sonuç olarak ada halkların ve kültürlerin birleşip kaynaştığı bir yer haline geldi. Böylece ada sakinleri kendi dillerini ve geleneklerini oluşturarak ulusun ortaya çıkmasını sağladı. bin altı yüz kırk ikide Reunion, Fransız egemenliğine girdi. Daha sonra birçok kez de farklı ülkelerin himayesine girdi ve adını değiştirdi. Ancak bin dokuz yüz kırk altıdan bugüne ada, Fransa'nın deniz aşırı bölgesi statüsüne sahip. Böylece ada resmi olarak Fransa'nın ve Avrupa Birliği'nin bir parçası. Fransa'nın Avrupa'daki topraklarından yaklaşık dokuz bin kilometre uzakta olmasına rağmen adada para birimi olarak euro kullanılıyor. Kişi başına gayri safi yurt içi hasıla yirmi beş bin dolar gibi bir rakamla Fransa'dan daha az olmasına rağmen bölgesel ortalamanın çok üzerinde. Adada düşük suç oranı, mükemmel ilaçlar ve yüksek düzeyde mutluluk var. Reunion adası volkanik kökenli ve aslında eski bir yanardağın yüzeyi. Volkanların faaliyeti adanın dağlık rölyefinde iz bırakmış. Ada boyunca kuzeybatıdan güneydoğuya uzanan dik dağ sıraları ve orta kısmında iki bin ila üç bin metre yüksekliğe sahip geniş bir alan göze çarpmakta. Volkanlar hala bugün adada önemli rol oynamakta. Şu an adada iki tane yanardağ bulunmakta. Ve bir tanesi dünyanın en büyük aktif yanardağı olan beş yüz bin yıllık yanardağ.
Bu yanardağ öfkesiyle biliniyor ve gezegendeki en aktif volkanlardan biri. on yıl boyunca bu yanardağ ortalama dokuz ayda bir lav püskürtüyor. Ama neyse ki bu muazzam doğa olayı insanlara hiçbir şekilde zarar vermemekte. Her patlama dağın yüksekliğini artırıyor. Şu an dağ iki bin altı yüz otuz bir metre yüksekliğinde. Bu görkemli volkan sayesinde yerli halk ve turistler sanki başka bir gezegendeymiş gibi görünen Kara Vadisi'ni hayranlıkla izleyebiliyorlar. İkinci yanardağ Piton des Neiges, Reunion'daki en yüksek nokta ve diğer dağın aksine uzun zaman önce sakinleşmiş. Son patlaması yaklaşık yirmi bin yıl önce gerçekleşmiş ve artık dağcıların ve dağ yürüyüşçülerinin gözde mekanı haline gelmiş. Bölgenin oldukça mütevazı boyutuna rağmen adada aynı anda birkaç mikro iklim türü var. İklimler iki temel faktör tarafından belirleniyor. Deniz seviyesinden yükseklik ve hakim rüzgarın yönü. Reunion'un kuzeyinde hava genellikle nemli, güneyinde daha kuru, dağlık bölgelerde ise nem ve sıcaklık kıyı ovalarına göre daha düşük. Reunion birkaç kültürün uyumlu bir şekilde iç içe geçtiği bir yer ve bu tarihsel gelişiminin özellikleri nedeniyle oluşmuş. Günümüzde nüfusun yaklaşık yüzde yirmi beşi adaya yerleşen ilk Fransız halkının torunları. Ataları Reunion'a köle olarak getirilen kesimse onlarla problemsiz bir şekilde geçinmekte. on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısının sonunda kölelik kaldırıldı. Ardından Çin, Hindistan, Yemen, Endonezya ve Afrika'dan insanlar adaya sözleşmeli olarak çalışmak üzere kendi başlarına gelmeye başladı. Doğal olarak Fransız etkisi Reunion'da güçlü bir şekilde hissedilmekte. Örneğin adanın batı kıyısı, Côte d'Azur'un neredeyse ikiz kardeşi gibi. Ancak doğu kıyısı turist batısına çok az benzerlik gösteriyor. Orada küçük dükkan ve kafe sahiplerine öncelikle yerel köylülerin ihtiyaçları rehberlik ediyor. Resmi dil Fransızca olmasına rağmen nüfusun çoğunluğu Fransızca, Madagaskarca ve Afrika lehçelerinin bir karışımı olan dili konuşuyor. Ancak Afrika'da sıklıkla olduğu gibi ulusal farklılıklar hala devam etmekte ve sınıf farklılıklarıyla örtüşmekte. İnsüler toplum seçkinleri safkan Fransızlar. Adaya Fransa'dan birçok insan gelmekte. Bunda kamu sektöründeki yüksek maaşların etkisi çok. Ancak birçoğu birkaç nesildir adada yaşıyor. Hintli yerleşimcilerin torunları Fransızların bir adım gerisinde. Genellikle iyi eğitimli ve yeterince zenginler. Ama Fransızcaları o kadar iyi değil ve kültürleri biraz farklı. Hintliler genellikle kamu hizmetinde çalışmazlar. İş yapmayı tercih ederler.
Adanın nüfusunun büyük kısmı tamamen farklı halkların ve kültürlerin torunları olan Creoles'ten oluşuyor. Hepsi elbette Fransızca biliyor ancak günlük yaşamda Kreole diliyle iletişim kuruyorlar. Kreole halkının çoğunun işsiz olmasına ve refah içinde yaşamasına rağmen bu insanların yaşam standardı Afrika'dakinden orantısız biçimde yüksek. Komşu Madagaskar ve Mozambik'le karşılaştırıldığında Reunion'dakiler krallar gibi yaşıyor. Adadaki sanayi az gelişmiş. Bu yüzden çoğu şey Avrupa'dan getirilmekte. Ana tarımsal mahsulleri, adadaki tarlaları on dokuzuncu yüzyılın başlarında kısa bir süre yöneten İngilizlerin çabalarıyla ortaya çıkan şeker kamışı. Geleneksel şekere ek olarak vanilya, sardunya özü ve diğer egzotik aromalar üretiliyor. Yerel olarak yetiştirilen kahve ile birlikte rom üretilerek ihraç ediliyor. Nüfusun bir kısmı balıkçılık, koyun yetiştiriciliği ve son yıllarda çok aktif olarak gelişen turizm sektörüyle uğraşmakta. Reunion'daki yollar harika. Ancak her yerde kameralar olduğundan ve aşırı hız cezası almak kolay olduğundan burada hız yapmak kötü bir fikir. Şehirlerde sokaklar dar ve tek yönlü trafik yaygın. Otoparka yalnızca süpermarketlerde ücretsiz olarak izin veriliyor. Adada çok sayıda araba bulunuyor. Bu nedenle trafik sıkışıklığı sık görülüyor. Reunion'daki nüfus oldukça fazla, sekiz yüz altmış bin kişi. Adanın iki ana şehir merkezini, ticaret limanını ve uluslararası havalimanının bulunduğu başkenti birbirine bağlayan eski otoyol, sarp volkanik kayalıkların eteğinde bulunmakta. Bu nedenle kaya düşmeleri, heyelanlar, sel ve toprak kaymaları gibi doğal olaylar bazen ölümcül kazalara ve bunun sonucunda sürekli uzun vadeli trafik tıkanıklığına neden oluyor. Düzenli trafik sıkışıklıkları haftada en az bir iki kez yolu uzun süre kapatılmaya zorluyor. Bu kapanmalar, bu rotadaki yük trafiğine büyük ölçüde bağımlı olan ticaret üzerinde doğrudan bir etkiye sahip. Bu otoyol tehlikeli olmasına rağmen oldukça kalabalık. Buradan bir günde yaklaşık seksen bin kişi geçmekte. iki bin onların başında sarp kayalıklar boyunca yollardaki tehlikeler nedeniyle Fransızlar yolu geliştirmeye ve ardından yeni bir sahil yolu inşa etmeye başladılar. Mühendisler bariz ama alışılmadık bir çözüm buldular. Yeni yol karada değil, suyun hemen üzerinde olacaktı. Okyanus tabanına molozlar atılarak kaya düşmeleri ve çamur akışlarıyla ilgili sorunu tamamen çözmeyi planlıyorlardı. on iki buçuk kilometre uzunluğundaki yeni sahil yolu, doğal afetlerden kaçınmak için kıyıdan seksen ila üç yüz metre uzaklıkta yer alıyor. İki set ve beş virgül dört kilometre uzunluğunda bir viyadük olmak üzere üç bölüme ayrılıyor. Açık deniz konumu göz önüne alındığında altyapı özellikle siklonlar ve gelgitler gibi sert hava ve deniz koşullarına ve ayrıca değişen jeoteknik koşullara maruz kalmakta.
Projenin karmaşıklığı ve konumu nedeniyle gelgit etkisinden kaçınmak ve su üzerindeki çalışma süresini azaltmak için karada betonarme yapı elemanları üretilmesine karar verildi. Liman alanında bitmiş iskele ve segmentlerin üretimi için iki üretim tesisi kuruldu. Deniz yolunun yapımı sırasında yeni üretim tesislerinde her biri iki yüz on ila iki yüz seksen beş ton arasında değişen bin üç yüz seksen altı prefabrik segment ve kırk sekiz ana destek üretildi. Dünyanın en büyük yüzer inşaat vinci ve kaldırma kapasiteleri otuz beş ile iki yüz yirmi ton arasında değişen on altı dev kule vinci kullanılarak yapının tüm parçaları mavnalarla yerine taşınarak monte edildi. Viyadük yapısını güçlendirmek için büyük betonarme destekler üzerine yapılan bu yeni otoyol, hızı saatte yüz kırk dört kilometreye ulaşan kasırgalara ve on metre yüksekliğe kadar çıkan dalgalara dayanabiliyor. Yolun yüksekliği su seviyesinden otuz metre yukarıda. Otoyolun her iki yönde üç şeridi, bisikletlilere ve yayalara özel yolu var ve toplam genişliği otuz metre olarak hesaplanmış. Projenin toplam maliyeti yaklaşık iki milyar doları bulmuş. Fransız hükümeti altı yüz yirmi iki milyon dolarını üstlenmiş. Maliyetin geri kalanı ise özel yatırımcılar ve Avrupa Birliği de dahil olmak üzere çeşitli kaynaklardan gelmiş. Okyanustaki bu muhteşem yolun iki bin yirmide tamamlanması gerekiyordu. Ancak pandemi nedeniyle inşaatçılar son teslim tarihlerini tutturamadılar. Ama çalışmalar hala devam ediyor. Şimdiden bu yolun adadaki en sıra dışı yol olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Reunion adası genellikle dünyadaki cennet olarak adlandırılan köşelerden biri. Burada şaşırtıcı derecede güzel doğa, misafirperver ve iyi niyetli insanlar bulabilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene basın, yorum yazın. Tekrar görüşürüz.